Hakkında bizleri biraz aydınlatabilir misiniz?
Yaklaştırır mısın yüzünü? Allah'a şükür hep aydınlık yüzlü insanlar. Yani böyle karanlık yüzlü, şeytani hiçbir insana rastlamadım. Bak bu da çok nurlu ve çok temiz. Dürüst bir insan olduğu açıkça belli oluyor ve yüzü ışıklı. Yani bağnazlıkla, yobazlıkla böyle bir yüzü olmaz. Yani Kur'an ruhuyla bir insan böyle olabilir. Güzel yüzlüm biz aslında kelimenin tam anlamı zaten ruhuz. Ruh algı olarak madde varmış gibi algılıyor. Yani bize algılatıyor. O algıdan dolayı biz madde var diye inanıyoruz. Mesela bak şuraya parmağımı dokunduruyorum. Bu bir histir. Ruhun aldığı bir his. Sertlik hissi. Bu bir algı. Ses bir algı, görüntü bir algı. Bunların hepsi toplamında ruh algıların toplamına biz madde diyoruz. Bizim anladığımız anlamda madde zaten yok. Dolayısıyla biz sadece ruhtan ibaretiz zaten. Yani şu anda ruhuz. Ruh yeni bir rüya şekline giriyor. Yani şu an rüya gören ruh yeni bir rüya moduna giriyor öldüğünde. Yani muntazam daha keskin, daha nettir. Ama tabii mümin hayattayken bazen bir ihtimal ruh haline gelebilir. Yani tamamen maddi yapıdan tamamen çıkabilir. Yani bu zaten hadislerde de peygamberimizin hayatında da görülüyor. Nur kesilmesi insanın. Yani maddi gibi görünen dünyadan tamamen soyutlanması bu oluyor. Ama bu insanları ürkütür. Yani onun için peygamber dua ediyor. Ya Rabbi beni güzel bir girişte girdir. Beni güzel bir çıkarışta çıkar. Beni katından şeytan Allah'a sığınıyorum. Bir sultanla destekle. Yani bir yardımcı olması gerekiyor. Tek başına biraz ürkütür. Yani açıkça söyleyeyim bayağı ürker insan. Ama ölüm anında öyle değildir. Ölümde birden netlik oluştuğu için, çok keskin netlik, uyanma olduğu için uyanma ferahlığı vardır ölümde. Yani uyanma sevinci vardır. Nasıl biz rüyadan uyandığımızda bir ferahlık duyuyoruz. Ölümde de öyle bir ferahlık vardır. Ama iman etmeyenler de, yani Allah'tan korkmayanlar da, ölü olanlar da çok korkunç bir can alma şekli görülüyor. Bunu müminler görüyor. Ama bunlar da ölü insanlardır. Yani makine gibi insanlar, bilgisayar gibi insanlar.
Yani dolayısıyla ruh sahibi bir mümin için sonsuza kadar rahatsız olma diye bir konu yoktur. Bayağı rahat yaşar ama çok güzel imtihan meydana gelir. Bir tek Mesih'in imtihanı çok serttir. Keskindir yani. O geçiyor zaten. Tevrat'ta da geçer. Biraz yani insan takatinin normal fıtratın üstündedir. Ki şaşılacak bir yönüdür o zaten. Ama Mesih'e de çok zevkli geliyor bu. Mesih dediğimiz yani Mehdi. Ona da zevkli geliyor. Yani seve seve diyor. Allah diyor ki bak çok acı çekeceksin. 6000 yıl sonra diyor. 6000 yıl sonra seni göndereceğim. Zer aleminde. Ama bunu Tevrat'ta açıklıyor. Bak 6000 yıl sonra seni dünyaya sunacağım. Çok acı çekeceksin. Kabul ediyor musun diyor. Mesih olarak göndereceğim seni diyor. 3 kere söylüyor. Üçünde de sevinçle ya Rabbi diyor. Kabul ediyorum diyor. Ama bak Allah ısrarla söylediği şey hep o. Bak çok acı çekeceksin diyor. Çok zorlukla kadar çok acı çekeceksin. Kabul ediyor musun diyor. Zer aleminde. Evet kabul ediyorum diyor. Onun dışında yani hiçbir insan zorlu bir imtihan görmez. Hiçbir insan. Onun zorlu imtihanı da işte acıları bizim için diyor, acı çekti diyor ya şeyde, İncil'de de geçiyor. Kastedilen budur. Yani Allah onu bir süs olarak yaratıyor. Mesih'i, Mehdi'yi. Yani inşallah talebesi olurum. Siz de talebesi olursunuz. Yani güzel olacak. Biraz beklerseniz. Yani şimdi Orta Doğu'da görüyorsunuz. Bayağı ortalık şenlenecek diyeyim yani. Bayağı bir şeyler olacak. Ama korkmadan rahat olmak gerekiyor. Allah'a güvenmek gerekiyor. Türkiye Orta Doğu'da lider olacak özetle.